Deseydin arka sokakta çekiyoruz.
Abi nereye gidiyorsun abi? Oo.
Bekle bekle, ne yapıyorsun? Biz seni bekliyoruz, sen bizi geçiyorsun. Nasıl iş o?
Lan o kim bak vuran yavaş arkamdan yavaş. Arkamdan hala bana biri vuruyor bak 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 bak. Bak hareketlere bak bak.
Kim vuruyor ya? Kim vuruyor kim?
Bak. Mustafa vuruyor arkamdan.
Mustafa seviyor öyle şeyler.
Vallahi arkamdan kaç kere vurdu. Hasara bak şu an. %6 hasar.
Allah Allah. Lan.
%3 var.
Vallahi bu gidişte araba hasarlı olacak bugün.
Evet, yine yolda bir şeyler oluyor. Birazdan göreceğiz ne olacak. Mikail ya devam et.
Ben Mikail'i bekliyorum. Hızlı hızlı gitmiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Kaplumbağa gibi.
Şu konuya da çok bakmayın ya. Videoyu berbat ediyorsunuz.
Oh.
Ne oldu orada?
Aa, biri buraya vurmuş.
Birim
Yavaş ya arkamdan geliyor, yavaş.
Yolu kapat.
Ah Mustafa daha yine oyuna girdin. Ne oldu sana böyle?
Yolu kapattım abi.
Yolu niye kapatıyorsun ya? Biz online mi oynuyoruz? Mikail'cim sen arkadan gel.
Bence arkadan gelsin Mikail ya.
Sağ şerit saldım size.
Oğlum biz neredeyiz?
Ya başlayacağım şimdi arkadaş. Ben bak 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 bak.
Mustafa gelsene önden.
Bak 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 bak.
Bak bak.
Arkadan biri bana vurdu. Lan.
Oğlum herkes iç içe girmeye başladı lan. Devam edin, devam. Devam et Mustafa. Batuhan devam et hadi.
Gördün mü adam az önce olayı?
Adam işimizden geçiyor lan.
Abi gördün mü az önce olayı?
Yok az önce bir şeyler oldu ama.
Mikail bana vurdu, Mikail bana vurdu arkadan. Lah diye.
Mikail'i ben şimdi uçuracağım. Biraz devam etsin o.
Az kaldı, ben onu uçuracağım şimdi. O gelsin yanıma doğru. Ben şimdi onu uçuracağım.
Tamam şöyle yapalım hadi. Bir dakika.
Araba zaten akım gibi.
Yaparsa öyle bir şey bir daha konuşmam.
Bir dakika. Şey yapın. Herkes Mikail'i kovalasın o zaman şimdi. Şimdi tam startı verdim ben. Mikail kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Bakalım Mikail'e kim
Altında 730 beygirlik araba var. Yetişerim.
bakalım Mikail'e kim dokunacak önce. Mikail.
Bence ben dokunacağım.
<laughs> Mikail geliyor kaç az.
Mikail yavaş gitsin bu arada.
Mikail korktu bayağı. Dur bakalım ne olacak. Mikail dikkat et ha. Geliyorlar Azrail'ler. Oo biri uçtu orada. Yok uçmamış. Böyle bir gökyüzüne falan çıktılar ama.
Işınlanıyor ya. Abim ışınlanıyor.
Arada bir yapıyor bir şeyler. Sihirler falan seviyor. Ben şu an 151 gidiyorum ha. Bu daha iyi basıyormuş.
Abi kaçta gidiyorsun ha?
Altındaki de şişti. Bu.
150 ile geliyorum, yetişemedim sana.
Oğlum bu adam ne yapıyor böyle?
Ne?
Ne kullanıyordu bu? Volvo mu kullanıyor?
Mikail sen ne kullanıyordun?
Volvo Volvo. Benim arabam Volvo.
Oyunu.
Ben onu modifiye ettim ben ona.
Ha. Mikail yüzünden ben kaza yapıyordum.
Hayır Scania var 130 beygirlik.
Mikail yüzünden kaza yapıyordum az daha virajlarda.
Gel buraya. Kaçma gel buraya. Kaçma buraya gel.
Ama bir şey diyeceğim.
İnatçı keçi. Sağdan girdi. Biz de sağdan giriyoruz.
Yok sağdan sağdan.
Abi sol şeridi sal bana.
Sağdan gir sağdan. Doğru gidiyor.
Abi
Doğru gidiyor doğru. Mikail'i
sol şeridi sal.
Oğlum peşimden bırak peşimi. Peşimi bırak.
Mikail kaç Mikail.
Hikayeye yetişmeye çalışıyorum.
Sen ben de yarışmaya çalışıyorum Mikail'e.
Sıkıştırma beni.
Batuhan yol ver Batuhan.
E tamam sıkıştırma beni.
Ben bitirmiyorum.
Batuhan adama yol ver.
Araba kalıyor.
Nasıl araba kalıyor ya?
Abi yol var mı bir yol?
Ah be, bir Allah'tan dedik Mikail'i yakalayın ha. Yakalamadınız arkadaş.
Ya abim sıkıştırdı beni. Sıkıştırmasa çoktan değdiydim ama.
Şimdi uçurmuşsun Mikail şimdi havalardaydı. Mikail hileli ha, dikkat edin ona.
Ben şu an basıyorum iyice kaçman.
Mikail'e dikkat edin bak, hileli o adam.
O bence hileli o.
Tabi adam hile açmış uçuyor.
O bence hile kullanıyor.
Kesinlikle. Adam size fark attı lan. Yetişemediniz adama. Ben bilerek öyle yaptım biraz hızlı gitsin.
Şu an benim hasarım var, o yüzden yavaş gidiyor benimki. Hasarım var.
Maşallah yavaş gidiyor. 150 ile gidiyorum yetişemedim sana.
Aynen aynen. Adam sana arkadan yetişemiyor, sen diyorsun ki hasarım var. Hangisine inanıyorsun?
Vallahi abi bak ekran kaydı atarım 136 ile gidiyorum hala yetişemedim.
Ani
Oğlum ben 150 ile geleyim size yetişemedim. Nasıl olacak şimdi?
<laughs>
150
Bu haksızlık oluyor o zaman.
49'a gidiyorum ben şu an, 149.
Şu Mikail'i yakalamadınız lan. Tam da ismin tam üstündesiniz ha. Bak o virajlardan dönerken yavaş dönün abi. Sonra Mikail gibi yan yatarsınız.
Ya zaten direkt yavaşladım sağdan girince.
Oğlum ben Mikail'e yetişeceğim diye elim şey oldu, terledi lan.
Ani virajlar bura.
Sol şeridi sal. Sol şeridi sal. Sol şeridi sal.
Salmıyorum lan, salmıyorum. Salmıyorum. Salmayacağım.
Sal da geçeyim ya.
İstediğin kadar var. İstediğin kadar var. İstediğin kadar var.
Ya yemin ederim çıkarım oyundan ha.
Salmayacağım yolu sana.
Hayda şimdi ona kaldı.
Ya vallahi çıkarım oyundan ha.
Bak, dur dur. Mustafa sen de tamam, Mikail kazandı. Sen de Batuhan birbirinize girin o zaman. Yapacak bir şey yok.
Ya bırak abi Allah aşkına ya.
Daha ikiniz birbirinize girin. İkiniz birbirinize girin. Yapacak bir şey yok. Mikail gitti. Mikail şu an feribotta zaten.
Ya abi yetişiyor. Sol şeridi bıraksa gittim ya.
Aa sana ne olmuş böyle? Sen burada takılmışsın. Oha kaza mı olmuş burada?
Ya abi bırak Allah.
Abo. Dur dur sana kurtaracağım bekle. Abo. Aha. <laughs> Kurtardım dedim ama biraz sanki bir şeyler oldu. Abo. Mikail.
Mikail.
Ha.
Batuhan'la Mustafa birbirine girmiş. Yoldan atmış.
<laughs>
Ne? Araba gitmiyor he? İyi alt yedi Mustafa.
Mustafa
Ya abi yürü git, bir de beni suç çıkartıyor ya.
vur vur Mustafa, ona vur Mustafa vur.
Ben gidiyorum sanayiye.
Mustafa vur Mustafa. Heh. Vur rahatlat onu.
Bak bak hala bak diyor bak. Özünü mü alıyor benden hala?
Aa ben arabada hasar yedim, ne olacak şimdi? Aa gitmiyor. Dur Batuhan sana yardım edeyim. Aa bu Batuhan da ışınlamış hemen. Ne oldu burada ya böyle? Her biri bir yere uçmuş.
Sol şeridi sal diyorum. Niye bu kadar inatçısın? Niye sol şeridi sal diyorsun?
Abi adam kafayı Mikail'e takmış. Mikail 3 senedir arkadaşı bu Discord'da. Şimdi ne yapsın adam? Kimseye yedirmiyor yani, anladın mı? Diyor ben yapayım diyor. Adam ondan inatçı.
Batuhan yiyorsa gel.
Yemedi yemedi yemedi. Kaza yaptılar. Şey feribota
İbrahim abi gemiyi nereden gireceğiz?